Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Age Of History 3'e Türkiye serimize kaldığımız yerden devam ediyorum. Ya bir önceki video düz çıkmış. Bunun için sizden özür diliyorum. Yani şimdi hiç edit medit yapmadan paylaşıyorum videolarda. Ayrıca hiç beğeni olmaması beni biraz üzdü videolarımda. Bu beğeni ya beğeni olsun ya. Rakiplerimizi seçen çek gel aslan parçası. Bulgar gel aslan parçası. Şimdi görevlerimiz mevcut. Ekonomiyi arttırın görevi. Bir de. Ha, tamam, başka yok. Allah. Pardon arkadaşlar. Özür diliyorum. Medeniyet avantajları, ekonomik, üretim geliri, bir de üretim geliri. Tamam. Medeniyet mirası varmış. Diplomatik kabiliyete veriyorum bunu. Sonra danışmanımız yok. İnovasyon danışmanı. Oguz Ekren'i aldım. Daha varmış ya medeniyet mirası. Olsun işte şöyle bayağı bir. Başkenti yükselt diyor. Şöyle 6 seviye yaptım başkenti. Gene görev var. Miras kilidi açıldı. Bir saniye bekleteceğim sizi. Evet. Videomuza devam edelim. Ben biraz hızlandırayım şunu. Ben bütün fabrikaları inşa etmiş miydim ya? Şöyle bir bakayım. 2 2 4 4 3 3. İnşa etmişim ya. Evet, etmişim bütün fabrikaları inşa. Demek ki ne zamanı? Fetih zamanı. Agresif genişlememiz var mı? Yok, 0. Bu 91. Bu 17. Bu kaçıncı? 21. Senin Bulgar'la şeyin bitmiş. Sen 59.susun. Sana ben dalıyorum kardeş. Lübnan da gelsin savaşa. Hop ama durdur şöyle bir önce. Ordular. Direkt Atina'ya yürüyün kardeş.
Ekonomik danışman ölmüş. Şöyle bakayım, ordu mordu getiriyor mu ya? Oo, oha, orduya bak lan. Lan adamların ordusuna bak. O ne lan öyle? O ne oğlum? Arttırılmış maaş. Acil arttırılmış maaş. Nereden yapılıyordu ha? Ordu bakımı arttır. Oğlum. Lan Lübnan koş. Oh, yetişti çok şükür. Sıkkım herif. Pezevengin ne ordusu varmış lan öyle. Şu Sırp'ı almaya gidiyorum. Dokuzluk ordu. Allah belanı versin ya. Lan veyplediler orduyu. Lan harbi harbi veyplediler ya lan orduyu. Lan Sırp ordusu. Ananı. Kardeş biz artık Allah mefta olduk kesin. %25 öne geçmeyi düşünüyorum. Geçebilirsem. Lübnan 10K'lık ordum var yavrum. Hadi hadi lan. Abi ben niye bu kadar güçsüzüm? Tamam, ben tekrar gidiyorum saldırıya. Hop hop hop, Allah kahretsin. Hii! Sırp geldi gene. Abi benim teknolojim kaç? 10. Aman yok. 85. Seninki kaç? 83. Seninki 83. Ya bu kadar lanet bir teknolojiyle siz beni nasıl yeniyorsunuz? Lanet olsun ya. Askeri akademiyi yükselteceğim. Aa, alayları yükseltebiliyorum. Tamam, çok iyi. İşgalde olan toprakları kurtarayım. Aa, Atina'yı işgalden kurtardılar. Geliyor. Oha lan, 43 ne ya? Çüş ya. E benim kara kemiği ya. 43 ne baba? 43 ne oğlum? Aa, çok iyi, Sırp'ı yedik. Atina'ya gidiyorum gene direkt. Lübnan koş. Lübnan savaşa gel Lübnan. Aha. Hay anayna.
Ya bu ne oğlum ya? Bu ne ya? Adamlar içimizden geçiyor lan. Şöyle dede açar ordu yollasın. Bu Sırp nereden? Ana bunların denize şeyi varmış. Galipsiz barış için %25 istiyor. Abi orduların bir bekleyebilsin. Ana. Anan lan anan. Kanka geri git ordular. Lübnan'la aynı yerde dur. Aa lan Lübnan. Lübnan oğlum gitme. Lübnan'ı yediler. Aa yemediler, yetiştim. Koş oğlum koş. Lübnan koş. Aha bekledim. Ana bekledim lavukların ordusunu. Lübnan nereye gidiyorsun lan, gitme bir yere. Üf ya Sırplardan nasıl o kadar ordu çıkıyor baba, ben anlamıyorum ki ya. Benimki hepsi tam olunca kaç oluyor? 16 16 idi. 10 10 20 26 32 oluyor. Yani gitsem yenebiliyorum Mısır'ı. Abi valla sıkıntı ya her türlü. Şöyle topraklarımı işgalden kurtaracağım. Nerede bu Sırp'ın ordusu? Orada. Ya Lübnan desteğe gel oğlum, mal mısın sen ya? Bak geliyor. 16'ya 16 olsun da bir ordum onun içinden geçeceğim. Hadi bismillah. Kazamız mübarek olsun. Lan ana. Aa tuttum. Yat lan aşağı. Baba bundan sonra bırakmam. Oğlum. Her yeri sen al. Tamam. Şöyle. 12'lik orduyla da ben gideyim.
Ben şuraya yollayayım orduyu. Kaç dakika oldu videomuz? Gözükmüyor. O 20K'lık bir ordu getirdi Sırbistan. Tamam artık %100 ol ya. Lübnan'ı mı işgal ediyorlar? Çıkmadı deme lan savaştan bizden. Oh çok şükür çıkmadı. Oh çok şükür. Abi ama puanımız aşırı az ula. Şöyle Selanik'e kadar alıyorum. Tamam, adaları alıyorum sonra. Ver bana adaları. Ver. Kosu ver. Girit'i full ver sonuna kadar. Şöyle. Şöyle. Hatta önersem alıyormuşuz da hepsini. Ne azı. Altın alamıyoruz. Tamam. Oh be. Vallahi. Bayağı zor bir savaştı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gel ordu gel. Şimdi rakip seç. Lan yok ne içini? Romanya olsun. Şu yurt ekleme işlemleri, din dönüştürme işlemleri, medeniyet mirası. İki tane miras açtım. Dünya harikası Rodos heykeli. Danışman, ekonomik danışman, vergi verimliliği. Başkent, yok ben askeri akademiyi biraz yükselteceğim. Çünkü ne istiyorum, savunma paktı imzalarız kanka. Askeri akademiyi 3, 4, 5 seviye yaptım. Reform benimse. Ankara kardeş büyüme oranı.
Mesela biz 9.'yuz. Bu benim rakibim, tamam. Bu 18. hiç rakibim değil valla. Romanya 45, bu 11. Aa bak bu benim rakibim. 892 63 milyon. 1K 93 milyon. 81 milyon 1.1K. Şey yapmam lazım. Ekonomi. Tarımsal gelişme. Nüfusu arttır kardeş. Of. Ekonomiyi arttıralım. Biraz yatırım yapalım. Şöyle bütün ülkeye yeter mi? Para yeter de. Aa, Lübnan tekrar ittifaklık. Kabul ediyorum kardeş. Bütün ülkeye yetmedi maalesef. 89'a yükseldi şeyim. Gelirim. Ekonomik olarak altın çağımızı yaşıyoruz. Pardon, refah olarak özür diliyorum. Ben şu fabrikaları tekrar bakayım da inşa edeyim olmayanları. 12 zeytinlik. Hepsini inşa ettik mi? Ettik. Bir misket limonu var zaten. Cam işleri var bir tane. Tekstil fabrikası yok. Kağıt fabrikası inşa et. Yok. Bundan inşa et. İki tane bundan inşa et. Bundan bir şey yok. Bundan da yok. Bundan da yok. Bundan da yok. Bundan var bir tane. Bundan var dört tane. Üç tane bundan var. Ekonomik olarak tekrar altın çağ, pardon ya, refah. Refah olarak tekrar altın çağımızı yaşıyoruz. Şey ben süreyi biraz hızlandıracağım. Aa, bir tane büyükbaş çiftliği. O bayağı bir balıkçı ülkesi. İnşa ettik mi hepsini? Ettik. Çok iyi. İki tane tahıl çiftliği. Bu kadar. Biraz da elektrik santrali inşa edeceğim. Ankara'ya bir tane vur. İstanbul'a vur. Sonra Çorum'a vur. Sonra Adıyaman'a vur. Gölbaşı'ya vur. Uşak'a vur. Yeter şimdi. Şunlara bakayım. Rakip. Bu ne ya? Benim rakip seçtiklerim dingiller niye sürekli şey oluyor? Ha, ikinci İspanya'da da benim rakibim şu an İtalya. İtalya ile yarışmam lazım. İtalya kardeş, senin 56 milyon nüfusun var. Çok düşük. 1.3K'da şeyin var. Senin ekonomin kaç? 1.1K 81 milyon. Kıbrıs ne alemde?
Vallahi Kıbrıs da aynı alemde böyle duruyor işte. Neyse arkadaşlar, videomuz 15 dakikayı bulmuş. Hepinize görüşürüzler ve iyi günler diliyorum. Görüşürüz.